Hepinize selamlar gençler, nasılsınız? Videolarımın altına bir iki yorum gördüm. Ee, bu videoyu çekme kararı aldım. Ee, özellikle bir arkadaşın abi biz huge kasacak kadar zengin değiliz <laughs> gibi bir yorumunu gördüm. Şimdi sıfır bir hesapla nasıl huge kasabilirsiniz? Kaç gününüzü alır? Ne yapmanız lazım? Bunları anlatacağım. Gerçekten free to play ve hiçbir şey olmayan bir insanın bile şu anda oyunda kaç güne huge alabileceğini göstermeye çalışacağım. Beni dikkatle dinleyin. Bundan yaklaşık altı ay öncesinde bir video çekmiştim ve şey demişim. İşte pet takma yerlerine şu an için para vermeyin. Elmasınıza daha değerli şeyler alın. Sonrasında elmas değersiz olduğu zaman pet takmalarınızı fullleyin demiştim. Yine doğru çıktık. Bu konuda da beni dinleyen arkadaşlar varsa yorumlarda yazabilirler. Ve ben bunu söylediğim zaman huge'lar on milyonmuş. Şu anda huge'lar altmış yetmiş milyon. Ha, o zaman on milyon buraya harcamaktansa huge almak, şu an o huge'u satarak hepsini satın alırsınız ve kalan parayla da daha çok şey yapabilirsiniz. İnşallah beni dinlemişsinizdir. Şimdi oyuna geldiniz, belirli bir seviyeye ulaştınız ve son bölgeye kadar gittiniz. Buraya kadar zaten yap-, yapabileceğiniz fazla bir şey yok. Sonrasında birinci bölgenize gelin. Şu anda size yaklaşık bir haftada nasıl huge alabileceğinizi göstereceğim. Hiçbir şeyinizin olmadığı senaryoda. Tabii ki sizin oyunda kalma süreniz, günlük kastığınız gem miktarına göre bu sayı daha da azalabilir, daha da yukarıda çıkabilir. Ama ortalama bir haftada hiçbir şey olmayan bir insan bile huge alabilir. Şimdi öncelikle ş-, e, oyunun başında buraya gelmeniz lazım. Kazma yerine girin. Buradaki en düşük, e, kazmayı ya da küreyi aldıktan sonra belirli bir miktar puan kasmanız gerekecek. Gelce, gelin buraya. Şu şekilde puanınızı kasın. Bunun belirli bir taktiği yok. Buradaki amaç sadece şu an sizin için puan kasmak olsun. Önce burada en azından bir en son küreye kadar kazmanız gerekiyor arkadaşlar. Bunu da almak zaten aşırı derece zor ya da aşırı derece kolay değil. Yaklaşık yarım saat içinde, kırk beş dakika içerisinde verdiğiniz emeğe göre, e, son küreyi alabilirsiniz. Buraya gelin, son küreğinizi alın.
Kasmaya devam edin oralarda. Ee, bütün şeyleri açtığınızı düşünürsek sonra tekrardan şeye gitmemiz lazım. Hmm, neredeydi orası? yetmiş dokuzuncu ada. Birinci bölgenin yetmiş dokuzuncu adasına gelin. Burada gelişmiş kazma yeri var. Oradaki en iyi küreği almanızın sebebi, yanlış bilmiyorsam, burada kazabilmek için ya oranın en iyi küreğine ihtiyacınızın olması lazım ya da buradan tekrar kürek almanız lazım. Buradaki en son küreye kadar da kasmanız lazım. Yaklaşık bir yarım saatte burası sürecek. Şimdi abi biz kürekleri kastık, ne yapacağız? Eğer hesabınız güçlü değilse, son bölgede kasamıyorsanız, pa-, e, gem hiç biriktiremiyorsanız buraya geleceksiniz. Bu şekilde burada kasabildiğiniz kadar önce başlarda, sonra yavaş yavaş aşağı inin ama bence çok aşağıya inmeyin. E, bulduğunuz bütün sandıkları açmaya çalışın. Burada amacınız kova kazanmak. Bazen böyle sandıkların içerisinden kova çıkıyor arkadaşlar. Bakın çıktı. Bu kova yedi K. Şimdi abi yedi K ile biz nasıl zengin olacağız? yedi K ile biz ne yapacağız? Bu kovaları burada böyle zaman geçirerek biriktirin. Hepsi yaklaşık üç yüz ya da beş yüz taneye yakın kova lazım arkadaşlar. Sonrasında bu haritada bulunan özel bir yer var. Bu yeri bulmanız gerekecek. Ee, bu işlem sırasında isterseniz otoclicker açıp sadece mouse'unuzu hareket ettirebilirsiniz mouse'a basmaktan yorulduysanız. Şu şekilde hiçbir şey yapmadan aşağıya doğru kazın. O yeri bulmamız lazım öncelikle. Bende şu an en gelişmiş kürek var. Siz de zaten bu en gelişmiş küreye kadar mecbur kasacaksınız. Bakın hiç son bölgeye gitmek, ondan sonra, e, ekskluzif pet almakla uğraşmak, stat pet almakla uğraşmak hiçbir derdiniz yok. Yapmanız gereken tek şey burada bu şekilde sürekli bir yerleri kazmak. Açın arkadan dizinizi, filminizi, müziğinizi, artık nasıl rahat ediyorsanız şu küçük ekranı alın. Burada zamanınızı geçirin. Sonrasında bakın elli bir oldu. İkinci kovamız geldi. Bu elli bir demek elli level'dan sonra bazı değerli sandıklar var. O sandıklar burada çok nadir çıkıyor. O sandığı bulduğunuzda eğer elli level olduysanız sandığı açabilirsiniz ve o sandığın içinden huge çıkma ihtimali var diye biliyorum. Yani şanslıysanız burada direkt kazarken de huge çıkarabilirsiniz. Ama biz işimizi garantiye alacağız. O gizemli yeri bulmaya çalışacağım. Gizemli yeri bulduktan sonra yapmanız gerekeni göstereceğim.
Oo, çok şanslıyım. Üçüncü kovayı buldum. Normalde şimdiye kadar bulurdum. Bir de şuradan aşağı doğru kazalım. Şu an çok önemsemiyorum. Sadece o kova doldurduğumuz yeri bulmam lazım. Sizler nasılsınız? Nasıl gidiyor? Ee, hala hiç huge'um yok abi. Hala huge kasamıyorum abi. Oyun çok zor abi diyenler var. Arkadaşlar, evet bulduk. Bu kadar da zor değil. Sadece birazcık çabalamanız lazım. Ve scam yememeye çalışın. İnsanlara güvenip eşyalarınızı vermeyin. Bakın burayı bulacaksınız sonra. Kazandığınız kovaları böyle toplayın. iki. Şimdi bu kovaların ne işe yaradığını göstereceğim size. Şunu da alalım. Bakın dört tane kovamız oldu. Bakalım kovalar ne kadar değerliymiş arkadaşlar. dört tane kova. dört tane kovamız. Kova, kova, kova. Neden bulamadım ben? Bakın sekiz tane olmuş toplamda. sekiz yüz K. Tanesi yüz K bunların. Ama biz böyle yapmayacağız tabii ki. Bakın buraya geleceksiniz. on altı tane kovaya bir tane Huge Potion alacaksınız. Huge Potion'ın bir nokta altı milyon gözüktüğüne bakmayın. Satarken iki milyona satıyorsunuz. Yani isterseniz kovaları satın alın. on altı tane bin altı yüze, bir nokta altıya iki milyona satın. İsterseniz burada saatlerce uğraşın. Bu Huge Potion'lardan üretin. Şimdi abi on altı tane biriktirdim. Bir tane Huge Potion aldım. Ne yapacağım? Hiçbir şey yapmayacaksınız arkadaşlar. Huge Potion'ınızı koyun deponuza, kazmaya devam edin. Koyun deponuza, kazmaya devam edin. Şu arkadaşı da şundan verelim. Bu Huge Potion'ları biriktirin arkadaşlar. Tanesi iki milyon. Yaklaşık otuz tane Huge Potion aldığınız zaman bir tane Huge kazanmış olursunuz. Şimdi bu çok zor bir şey mi? Evet, biraz zaman alıcı. Bir günde yapabilir misiniz? Çok zor. Yaklaşık üç gün dört gün boyunca burada uğraşıp Huge Potion kasmanız lazım. Ama eğer hesabınız gerçekten güçlü değilse, siz zaten son bölgede günde bir milyon iki milyon bile kasamıyorsanız, bu kadar zorlanıyorsanız Gelin burada saatlerce farmınızı yapın. Hem kastığınız sandıklardan düşen elmasları değerlendirin. Hem de huge potionlarınızı biriktirin. Sonrasında gidip isterseniz ilk huge'unuzu alabilirsiniz. Ha, bana kalırsa yine ilk huge'unuzu almayın. Çünkü bir tane huge sizi yeterince güçlendirmez. altmış milyon, yetmiş milyon, e, geminiz olduktan sonra ticarete atılın. Onun da size küçükçe bir ticaret tiyolarını vereyim. Yaklaşık on dakikayı geçtik. Umarım neler yapmanız gerektiğini anlamışsınızdır. Küçük birkaç ticaret ipucu da vereyim. Ondan sonrasında videoyu bırakacağım arkadaşlar. Dediğim gibi bu taktiği, e, takımı çok güçlü olmayan, son bölgede kasamayan, elmas kasmakta problem yaşayan insanların yapmasını öneririm. Bakın, rastgele girdiğimiz yerde iki yüz ellişer K'dan bunları satıyor. iki yüz K'dan boş kova satıyor. Ya bu işte gerçekten para var. Eğer hesabınız para kasamıyorsa bunu yapın. Şimdi size bu şu eşyayı göstereyim. Uğraştınız bir hafta boyunca, bir huge paranız oldu. Sonrasında, ee, hangi eşyaydı tam olarak? Global Event Gift. Şu anda bu göstereceğim eşya oyundan kaldırıldı. Bir daha kazanma şansınız yok. Yani insanların elindeki bu event gift'ler bittikten sonra bir daha oyuna girmeyecek. Bu da şöyle bir şey demek. Gün geçtikçe bunun değeri yükselecek. Bu garanti. Ha, üç yüz K düşer. Bir ay sonra yedi yüz K daha yükselir. Çünkü arkası yok. Üretimi bitti. Bakın bir nokta seksen beşten sizin elli altmış milyonunuz varsa gelin buradan mesela elli altmış milyona kaç tane alabilirsiniz? otuz yedi tane. Geldiniz otuz yedi tane aldınız. Hesap makinemizi açalım. Ne kadar ödediniz? altmış sekiz milyon. Kaçtan? bir seksen beş. Siz bunu iki milyona satın. Tanesinden yüz elli K kazanırsınız. Anladınız mı? otuz yedi ile de iki yüz K'yı çarparsak size yedi nokta dört milyon para bırakır. Bakın altmış milyonunuz vardı, altmış yedi milyonunuz oldu. Ve bunları satması o kadar da zor değil. Bu sefer günde yedi milyon sekiz milyon kasmaya başlarsınız. Sadece rep fiyatının bir tık altına, rep fiyatına bulun. iki yüz K, iki yüz elli K'ya yakın karınızı ekleyin, satın. yüzde biri komisyon düştüğü zaman size yine de kar bırakır. Benim yan hesabımda yüz milyon vardı. Şu an dört yüz elli beş yüz milyonluk şey topladım. Bu Global Event Gift'lerden topladım. Bakın iki buçuğa satanlar var. iki buçuğa satılır mı? Bir tane iki tane satılır ama siz gelip buraya iki milyona bir nokta dokuza koyduğunuz zaman kesinlikle satılır gün içerisinde.
Ya sadece yapmanız gereken paranızı düzgün kullanmak, iyi bir şekilde değerlendirmek, bulduğunuz fırsatları değerlendirin. Bunun için ama gelip buradan bir tanesini bir sekize alıp iki milyona satıp iki yüz k kazanmak sizi kurtarmaz, bir tanesi iki tanesi. Önce dediğim yöntemle hesabınız para kasmıyorsa elli milyon altmış milyona kadar bir hafta boyunca uğraşın. Ee, be- belirli bir miktar yatırım paranız olsun. Sonrasında gelin tak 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 ref fiyatından alın iki yüz k fazlasına satın. Ref fiyatından alın iki yüz k fazlasına satın. E, hiçbir şey bilmiyorsanız bakın Huge Potion bir altmış altı tam ref fiyatı. Bunların altısını alsanız iki milyona satsanız tanesini şunlardan üç yüz elli K'ya yakın para bırakır size. E bunları da zaten sizi belirli bir seviyeye getirir. Ama dediğim gibi pazar işine girmeniz için belirli bir miktarda paranızın olması ve yatırım için para kasmanız lazım. Bunun için de mecburen bir hafta boyunca hesabınız güçsüzse, üstüne basarak söylüyorum, maden farmını yapın arkadaşlar. Ben son zamanlarda şanslıyım, yumurta açımını bıraktım. Dün bu çıktı, ondan önceki gün bu çıktı, ondan önceki gün bu çıktı. Ondan bir gün önce ikisi çıktı. Bakın bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane falan huş çıkardım bir haftada. Ay, bunu da sayabiliriz sekiz. Bu da tam şey gitmeden önce çıkmıştı. Yani yumurtadan da çıkıyor. Ya birazcık şansınızı zorlamanız lazım. Belki orada kazarken bir tane huş çı- çıkaracaksınız. O ve o huş çok değerli olacak. Evet, beni izlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Umarım ilk hucunuzu almanıza yardımcı olabilmişimdir. Videoyu beğenmeyi unutmayın.